İyi akşamlar dostlar. 9 Nisan 2025 arkadaşlar, grafiğe geçmeden önce iki tane haber var peş peşe, özellikle ikisini de dinlemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Bakın ilk haberimiz sabahleyin saat 9 Nisan 2025'te hemen seans açılmadan önce 9'u 11 geçe geldi. Kamu aydınlatma platformuna haber bize ne diyor? Diyor ki 17 Mart'la 8 Nisan, bakın arkadaşlar yaklaşık olarak nereden bakarsak 20 gün aralıklı bir bölüm süre var. Trend Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı 14 lira 90 kuruş ve 16 lira fiyat aralığından ki 15 lira 10 kuruştan kapattı bugün, onu söyleyelim. 1 milyon 84 bin 247 adet arkadaşlar toplam nominal tutarlı satış yaptık diyor arkadaşlar. Diyen kim bunu? Tabii ki arkadaşlar hemen şöyle baktığımız zaman Ensar Polat Trend Gayrimenkul Yönetim Kurulu üyesi demişler arkadaşlar. Peki baktığımız zaman arkadaşlar ne kadar kalmış? 7 milyon 241 bin adet hissesi kalmış gözüküyor. Yalnız burada bitme dedim ya, sonuna kadar izleyin. Bakın bugün Merkezi Kayıt Kuruluşu AŞ'den borsada işlem gören tipe dönüşüm duyurusu geldi arkadaşlar. 16.22 geçe seans bitmeden önce zaten haber geldiğinde hisse arkadaşlar hemen hemen zaten ne diyelim size yatay seyretti gibi gözüküyor ama şöyle bakalım. Tabii günü de bu arada arkadaşlar onu da söylemekte fayda var. Eksi 2'ye yakın değerde kaybetti. Gülşah Yiğidoğlu 2 milyon 69 bin 999 adet Trend Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı AŞ'deki hissesini borsada satışa konu etmek amacıyla Merkezi Kayıt Kuruluşu'na başvuruda bulundu arkadaşlar. Hayırlısı olsun diyelim. Yani arkadaşlar demek ki hisse zaten bakın şunu söyleyeyim, 22 küsür liralardan 12 lira neredeyse yarısına kadar düşmüştü ve şu anda yeni yeni toparlanıyor. Ama satışlarda ne bileyim satışlarda haberleri de bugün iki defadır peş peşe geliyor. Bakalım neler göreceğiz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.